İkinci kez Arjantin'i ele alan, bu ülkeye dair bilgiye ve analize doyacağınız bir video ile tekrar karşınızdayım. Hazır olun çünkü size Arjantin'deki gelişmelere dair böyle aydınlanma yaşatacak bir perspektif vereceğim. Lütfen Arjantin'den bize ne şeklinde olaya yaklaşmayın çünkü tam aksi. Şu an en yakından takip etmemiz gereken ülke bu. Arjantin ve Türkiye arasındaki gerek tarihi ve siyasi, gerek ekonomik benzerliklerin, benzemezliklerin farkına varıp dikkatli notlar almamız lazım. Zira orada çok önemli bir laboratuvar deneyi yapılıyor. Eğer işe yararsa derhal Türkiye'ye adapte edilmesi gereken kısımlar olduğunu görmeye başlayabiliriz. Henüz izlemediyseniz önce ilk Arjantin videom ile başlayın. Çünkü orada hala hazırda izah ettiğim birçok temel meseleye burada bir daha girmeyeceğim. Ona çıkan linkten veya açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi gelin bir kez daha Arjantin'i ve yaşanan son gelişmeleri konuşalım. Geleceğe dair ne gibi öngörülerde bulunabiliriz ona bakalım. Son dönemde aleyhine gelişmiş bazı olaylara rağmen Arjantin'in liberteryen devlet başkanı Javier Milei 25 Ekim ara seçimlerinde ezici bir zafer kazandı. Oysa bu seçimden daha 1,5 ay önceki il seçimlerinde yaşadığı olumsuz neticeler sebebiyle anketler %30 civarında bir şans tanıyordu. Ama Milei %40'ın üstünde oy alarak hem senatoda hem de mecliste gücünü ciddi şekilde arttırdı. Her ikisinde de salt çoğunluğu elde etmeye çok yaklaştı ve bunu Ekim 2026'daki bir sonraki ara seçimde yakalayabilir. Çünkü popülaritesi %50'nin bile üzerine çıktı. Özellikle genç seçmende bu oran %70'ler civarında. Peki o halde neden o il seçimlerinde olumsuzluk yaşandı? Öyle ya, ülkede ekonomiye dair hemen hemen tüm indikatörler olumlu. Arjantin şu anda yıllık %7.7 oranında rekor büyüme gösteriyor. Bu oran yavaş yavaş %8'i geçiyor ve %10'a doğru yol alıyor. Hiper enflasyon ortadan kalktı ve hükümet 10 yıllardır ilk kez mali fazla veriyor. Öyle ki 2025 Haziran ayı enflasyon beklentilerinde Arjantin Türkiye'nin 2-3 puan altında çıkacak gibi görünüyor. Yani OECD tahminlerine göre Türkiye enflasyon sıralamasında Arjantin'in yerini alacak. Ne acı değil mi? Yıl sonu enflasyon beklentisinde ise bu oran Arjantin için %23 iken Türkiye için %31. O da Türkiye'de açıklanan resmi rakamlara inanıyorsanız yani. Reel enflasyonu düşünürseniz Arjantin bu konuda bizi çoktan geçmiş olabilir. Adamların yıllık enflasyonları hala hazırda %300'lerden %47'lere düştü. Hazinesinin ve Merkez Bankası'nın borcu 29 milyar dolar azaldı. Arjantinliler ekonomik özgürlük sıralamasında 2025'te 64 basamak birden yükselip 60. sıraya yerleşecekler ve orada da Türkiye'yi geçecekler. Reel ücretler son yılların zirvesinde. Son bir yıldır da enflasyonun üzerinde. Ekonomik aktivite hiç olmadığı kadar yüksek. Yoksulluk oranı ve gelir eşitsizliği de azalmaya devam ediyor. Yoksulluk oranı %53'ten %38'e, aşırı yoksulluk oranı da %18'den %8'e geriledi. 10 milyon Arjantinli artık yoksul kategorisinden çıktı. Konut arzı %300 artarken konut fiyatları da %40 düştü. İthalattan, araç alım satımdan, döviz işlemlerinden falan alınan birçok vergi kaldırıldı. Diğer vergiler düşürüldü. İşçilerden alınan zorunlu dayanışma katkıları gibi şeyler kaldırıldı. Tabii bütün bunların olabilmesi için kamuda inanılmaz tasarruflara gidildi. %30'luk bir kesintiden bahsediyoruz. Bakanlıkların yarısı kapatıldı vesaire. Her şey bir masal gibi gidiyordu madem. Neden Milei'nin partisi La Libertad Avanza Eylül ayındaki ilk seçimlerinde sosyalistlere kaybetti ve hemen 1,5 ay sonraki ara seçimlerde neden tekrar zafer kazandı? Arjantin'de meydana gelen bu garip durumu ve hızlı değişen sosyolojik tepkileri anlamak için biraz bu ülkenin ne yaşamış olduğunu ve bu yaşanmışlıklar üzerinden toplumun psikolojisini azıcık kavramamız gerekiyor. 1816'da İspanya'dan bağımsızlığını kazanmış ve 1853'te ABD'den esinlenerek bir anayasa yapmış. Nispeten genç bir ülke bu. Üstelik başlangıçta nüfusu da o dönem çok az olduğu için kişi başına düşen gelire bakınca 1890'lardan 1910'lu yıllara kadar Arjantin'in birçok Avrupa ülkesini ve hatta bazı yıllarda ABD'yi bile refah seviyesinde geride bırakmış olduğunu görüyoruz. O altın çağ ülkenin kuzeydoğusunda yer alan verimli Pampa bölgesi sayesinde oldu. Oradan yapılan sığır eti ve buğday ihracatına dayanıyordu çünkü. Bu sayede İspanya ve İtalya gibi ülkelerden milyonlarca göçmen çekti Arjantin ve nüfusu 500 binden 5 milyona çıktı. Fakat 1929 küresel buhranı vurunca Arjantin'in gayri safi yurt içi hasılası 4'te 1 oranında düştü ve ihracatı 3'te 1'e geriledi. Bu da siyasi kaosa yol açtı ve 1930'da ilk askeri darbe oldu. Bu 10 yıl süren çok kötü bir dönemdi ve bitmek bilmeyen bir askeri darbeler sarmalına soktu ülkeyi. 1955, 62, 66, 76 derken boyuna darbeler gerçekleşti ülkede. Öyle ki 20. yüzyılda sivillerden fazla askerler hüküm sürdü. Ama o 1930'daki ilk darbe döneminden sonra, yani 46-55 yılları arasında devlet başkanı Juan Perón dönemi Arjantin'in kaderini ve siyasi karakterini belirleyen en talihsiz şey oldu diyebiliriz. Neden? Çünkü içerideki üreticileri korumak için dış ticareti kısıtlayıp sosyal programları finanse etmek için de para basma mentalitesini Arjantin'e Juan Perón getirdi. Arjantin'in önlenemez çöküşüne hep bu benzer korumacı ve popülist politikalar neden oldu. Bu türden bir mali sorumsuzluk modeli hep siyasilerce oy almak ve halkı memnun etmek için kullanıldı ama kronik bir istikrarsızlık yarattı. Hükümetler değişti ama hiçbir siyasetçi verilmiş olan mevcut hakları, yardımları ve sosyal politikaları, destekleri tersine çeviremedi. Başka türlü iktidar olmak da imkansız hale geldi Arjantin'de. Reform yapmaya kalkan olduğunda da ya halk hemen sokağa döküldü ya da asker kapıya dayandı. 1983'ten sonraki en demokratik dönemde bile bu kriz döngüsü sürdü. Mesela devlet başkanı Alfonsin %5000 enflasyonla karşı karşıya kaldı. 1990'lardaki devlet başkanı Menem doları sabitledi ama bu kez de içeride aşırı değerlenme durgunluğa yol açtı. 2001'de De la Rua'nın başkanlığında tarihin en büyük devlet borç temerrüdü oluştu. Tasarrufların %65'i yok oldu. Javier Milei'den önceki Fernandez döneminde de IMF karşıtlığı, Anti-emperyalist retorik ve gelir dağılımı adaleti gibi sol popülist temalar izlenmeye devam etti ve aynı hatalar tekrarlandı. Enflasyon rakamları yalan yanlış açıklandı. Devlet boyuna gerçekleri kendi vatandaşından saklamaya çalıştı ve ülke 20 yıllık sürede 3 kez temerrüde düştü. 2023 yılına gelindiğinde yoksulluk %40'a ulaşmıştı. Arjantin 123 yıllık tarihinin 113 yılında mali açık verdi dostlarım. Toplamda 9 kez temerrüde düştü. Yani popülistlerin ve özellikle de sol popülizmin verdiği zararı düşman askeri veremez bir ülkeye genelde. Popülizmin solu sağı yok tabii. İkisi de büyük felaket ama sağ popülizm görece daha yeni bir olgu. Ülkeleri, toplumları çürüten ve batıran türden popülizmin orijinal kaynağı Marksizmdir. Bunun nedenlerini bir başka videomda daha detaylı şekilde anlatmıştım. Ona yine çıkan linkten veya açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Neticede izolasyonizm, korumacılık ve inovasyon eksiklikleri nedeniyle Arjantin'in rekabet gücü yok oldu gitti. Tüm bu süreç boyunca siyasiler yediler, içtiler, ceplerini doldurdular ve hesabı ödemeden masadan kalkıp gittiler. Bu tarihi süreçlerin yarattığı sosyolojik travmalar nedeniyle Arjantin'de yolsuzluk yapan siyasetçi artık inanılmaz mide bulandırıyor. Yani ülke düzeliyor bile olsa yolsuzluk yapan, sırf kendi gırtlağını düşünen adam görmek istemiyorlar. Özetle Arjantin halkının Arjantin devletine, sistemine, siyasetçisine zerre güveni yok. Ve bu son derece kırılgan ilişki Javier Milei için de aşırı farklı değil. Milei Eylül'deki ilk seçimler öncesinde bir anda popülarite kaybetti ve peso'nun değeri düştü. Çünkü Milei hükümetinin de yolsuzluk konusunda öncekilerden farklı olmayabileceğini düşündürten gelişmeler yaşandı. İlk videomda da anlattığım üzere Arjantin'de peso için bir resmi kur, bir de mavi kur denen iki farklı değerleme var. Biri devletin dikte ettiği para değeri, diğeri ise kayıt dışı yapılan işlemlerde doların gerçek piyasa değeri. Milei resmi kuru her ay %2 oranında devalüe ederek reel kurla eşitlemeyi amaçlıyordu. Enflasyonu düşürmede başarılı olsa da gayri resmi kur daha hızlı düştüğü için iki kur başlarda tam birleşemedi. Ama yine de yapılan şey doğru olduğu için pesoya olan güven arttı. İki kur yakın hizaya geldikten sonra da nihayet peso'nun dalgalı kura geçmesine müsaade edildi. Arjantin hükümetinin o noktadan itibaren tek yapması gereken enflasyonu dizginlemeye devam etmek, tasarruflara devam etmek ve istikrarı bozacak bir politik skandala yol açmamaktı. Çünkü yabancı yatırımın ülkeye akmaya başlaması an meselesiydi. Ama işte peso'nun dalgalı kura geçmesinden sadece birkaç hafta sonra Arjantin'de basına bazı belgeler sızdırıldı. Belgelerde hükümetteki bazı isimlerin ve Milei'ye yakın kişilerin yolsuzluk yaptığı anlaşılıyordu. Buna Milei'nin bizzat kendi kız kardeşi de dahil. Kardeşinin özel şirketlerden devlet ihaleleri için büyük rüşvetler aldığı ileri sürüldü. Yolsuzluğu bitirmek üzere yola çıkan ve kendisinden önceki siyasetçileri hırsız olmakla suçlayan bir yönetim adına utanç verici bir skandal oldu bu ve haftalarca medyada yer aldı. Milei bu iddiaların kaynağı olan eski avukatının söylediklerinin tamamen yalan olduğunu ve onu işte yargıya vereceğini, doğrular ortaya çıkana kadar da mücadele edeceğini falan açıkladı ama Olan oldu. Bir gecede Milei'ye olan destek düştü ve sosyalist bir hükümetin geri gelme olasılığının artması finansal piyasaları endişelendirdi. Yatırımcılar reformların kalıcı olmayacağını düşündü. İnsanlar bir kez daha paralarını sistemden çekmeye başladı ve peso %25 değer kaybetti. Rezervleri yakmak istemeyen ve IMF'ye verdiği sözler nedeniyle doğrudan müdahaleden kaçınan Milei önce ince ayar politikalarına başvurdu. İşte banka rezerv zorunluluklarını falan arttırdı mesela. Ancak 7 Eylül'deki seçim sonuçlarından sonra satışlar hızlanınca doğrudan piyasadan peso satın alarak müdahale etmek zorunda kaldı. Yani kan kaybını engellemek için Milei hükümeti müthiş bir ironiyle bankaları ve piyasalara müdahale etmiş oldu. Dolar rezervlerini yaktı. Rezervlerin tükenmesiyle birlikte 22 Eylül'de peso 1500 seviyesindeyken ABD Hazine Bakanı Scott Bessent Arjantin'e 20 milyar dolarlık bir swap hattı açılacağını duyurdu.
To the Trump administration finalizing a $20 billion Argentina bailout.
Bu yöntem normal borçlanmaya göre Arjantin için çok daha güvenli bir şey. Çünkü peso bu arada değer kaybetse bile işte borç yükü artmıyor. Swap'ın güzelliği o. Bunun üzerine Milei Washington'a gitti ve Trump'tan ABD hazinesinin ve IMF'nin de ayrıca Arjantin'e yardım paketi oluşturmalarını rica etti. Bu şekilde bir 20 milyar dolar da öyle garantiledi ve toplamda 40 milyar dolarlık bir paket ortaya çıktı. Fakat bu pakete ABD'de bizzat cumhuriyetçilerden karşı çıkanlar oldu. Yani kendi ülkesinde tasarruf yapma vaadiyle başkan olan Trump şimdi başka ülkede siyasi müttefiğini kurtarmak için aksi iş yapıyor dediler ki haklıydılar. Her neyse, swap gerçekleştirildi ama destek paketi böyle kesin ve tamamen onaylanmış bir şey değil. Daha ziyade piyasalara istikrar sağlamak için hazır tutulan ve aşamalı şekilde devreye alınması planlanan bir emniyet sübabı. Neticede Ekim ayındaki ara seçimlerde çok sayıda analist Milei'nin kaybedeceğini düşünüyordu ama tam tersi oldu ve en başta anlattığım gibi Milei kazandı. Bu olduğu anda Arjantin borsası da %20 değer kazandı ve bu borsa en dipten girme fırsatı olarak yatırımcıların dikkatini çekmeye başladı. Peki tüm bunlar sadece Trump'ın vaat ettiği bir kurtarma paketi yüzünden mi oldu? Bence hayır. Arjantin'e dair kısa tarihçeyi de bu yüzden anlattım zaten. Dostlarım, Arjantinlilerin ne istediklerine dair biraz kafaları karışık olabilir, tam bilmiyor olabilirler. İşte yolsuzluk midelerini bulandırıyor olabilir falan filan ama ne istemediklerini çok iyi biliyorlar. O konuda kafaları hiç karışık değil, çok net. Sosyalist, popülist bir yönetim görmek istemiyorlar. Eski döngülere tekrar girmek istemiyorlar. Siyaset bilimci Carlos Fara'ya göre yolsuzluk skandalları ve Milei'nin sert üslubundan, liderlik tarzından duyulan yorgunluk peronizme dönüş korkusu karşısında sinek vızıltısı gibi geliyor. Yani Milei Arjantin'deki diğer tüm alternatifler karşısında hala çok yakışıklı. <laughs> Bu bir. İkincisi, yolsuzluk haberleri Milei çevresi kötü şeklinde algılandı. Çünkü Milei'nin kendisinin yolsuzluk yapacağına veya bile isteye bunu yapanlara göz yumacağına hemen hemen kimse inanmıyor. Kan emici yolsuz devlet sistemini ve siyasetçilere olan nefretinin samimi olduğu düşünülüyor. Ayrıca daha yeni Haziran'da 72 yaşındaki eski devlet başkanı Cristina Fernandez de Kirchner'e yolsuzluk davasından 6 yıl hapis cezası verildi. Milei de bunu sosyal medya hesabında kutladı ve dokunulmazlık döneminin sona erdiğini söyledi. Yani kısaca Milei'nin bile isteye yolsuzluğa bulaşacağı pek düşünülmüyor. Bir de şunu eklemeliyim. Bu yaşanan yolsuzluk skandalı olayı Milei seçmenlerinde ufak bir hayal kırıklığı yarattı ama onları başka partiye yöneltmedi. Seçime katılım oranını düşürdü. %66 ile Arjantin'in demokrasiye dönüşünden bu yana en düşük seviyelerden biri gerçekleşti. Bu durum zorunlu oy verme sistemine rağmen hayal kırıklığına uğrayan seçmenlerin peronistlere değil sandığa gitmemeyi tercih ettiğini gösteriyor. Özetle yatırımcılar, finans dünyası ve seçmenlerin ekseriyeti sosyalist bir olasılıktan inanılmaz şekilde korkmaya devam ediyorlar. Nitekim Milei'nin kazandığı son seçimlerden bu yana sistemden para çıkışı yavaşladı ve ekonomik göstergeler şimdi bir kez daha istikrara kavuşuyor. Gidişat çok olumlu ancak Arjantin'i düzeltmek için daha çok yolu var Milei'nin. Öyle kolay değil o işler. Yani ben ekonomistim, ekonomiyi çok iyi biliyorum. İşte liberalizmin Avusturya ekolünü 2 yıl uyguladım mı bir şeyciğimiz kalmaz falan. <clears throat> Dostlarım, ciddi problemleri ve akut krizleri olan bir ülkenin çözülmesi gereken meselesi sadece birikmiş sorunları değildir. Çözülmesi gereken şey o birikmiş sorunların zaman içinde yarattığı alt kültürdür. Bunu da siyasetçilerin kendilerine tanınan süre içerisinde başarmaları genelde çok zordur. Çünkü ellerindeki araçlar çoğunlukla kısa dönemli etkileri olan üst yapıları ve üst kültürü dönüştürebilen şeylerdir. Arjantin'de oluşmuş o alt kültür de şu: İnsanlar artık kayıt dışı sistemlere devletten daha çok güveniyorlar. O nedenle Milei'nin önündeki en büyük sorunlardan biri Arjantinlilerin kayıt dışı paralarını sisteme sokmak. Ekonomi düzelme alametleri gösterse bile Arjantinliler kayıt dışı ekonomide yaşamaya alışmışlar. Bankalarla çalışmamaya, sistemle iş yapmamaya alışmışlar. Kendilerince istikrarlı bir sistem oluşturmuşlar. 200 milyar dolarlık kayıt dışı para olduğu tahmin ediliyor Arjantin'de. Yastık altı dolarlar deniyor buna ama bu para aslında yastık altında falan beklemiyor. Sürekli kullanılıyor. Nasıl mı? Cuevas, yani İngilizce'de caves, Türkçe'de mağaralar denilen organizasyonlar kurulmuş. Bunlar Arjantin gibi insanların sisteme güvenmediği bir yerde bankaların yerini, rolünü almış olan merdiven altı organizasyonlar. Bunlar adeta toplum tarafından karanlıkta böyle el yordamıyla kurulmuş bir serbest piyasanın gizli şövalyeleri. Bunların ülke genelinde tüm şehirlerde nakit paraları oradan oraya taşıyan Kuryeleri var. Bazı belli sokaklarda, iş anlarında ve özellikle de turistik bölgelerde tırnak içinde torbacıları, yani çalışanları var. İnsanlar öyle gel gel yapıyorlar. Döviz alım satımı yapıyorlar. Yurt dışına para çıkarma veya içeri sokma işlerine bakıyorlar. Banka sistemine girmeden, kimlik kontrolü olmadan büyük miktarlı nakit değişimi ve transfer işlerini yapıyorlar ve hatta faiz işlemleri de yapıyorlar. Ve tüm bu işlemler sistem dışı olunca vergisiz de olmuş oluyor. Evet, bir komisyon alıyorlar elbette ama devletin keseceği verginin harcın yanında devede kulak. Şimdi bu türden bir sistemin halk tarafından oluşturulması ve güven duyulacak noktaya gelmesi 10 yıllar alan bir süreç. Siz devlet olarak işleri bu noktaya getirdiğiniz anda, yani halkı böyle işlere girmeye mecbur bıraktığınızda ve bu sistem bir kez oturduğunda artık buradan geri dönmek müthiş zor. Ekonomi düzelmekte bile olsa çoğu insan ellerindeki doları, parayı bankalara emanet etmek istemiyor. Hem bir kriz sırasında el konursa diye korkuyor, hem de Cuevas'larla çalışarak edinmiş olduğu mevcut varlığını daha önceden deklare etmemiş olduğu için artık sisteme sokmakta geç kaldığı için sokmuyor. Bunun geriye dönük hesabı sorulur diye endişeleniyor ki öyle de olur. Yani insanlar bunu yapmak istese de olamıyor. Evet, Milei sayesinde Arjantin bankaları diğer ülkelerin bankaları gibi normalleşmeye başladı ama onlarca yıldır oturmuş alışkanlıklar bir anda değişemez. Bu durumun liberteryen prensiplerin veya ekonomi uygulamalarının doğru ya da yanlış olmasıyla ilgisi yok. Halk kendi liberteryen sistemini çoktan kurmuş çünkü Arjantin'de. Milei'nin liberteryen ekonomi yaklaşımının işe yarayacak doğru seçenek olduğu buradan belli zaten. Yani burada geç kalmış olan Arjantinliler değil, devlet. Biz Arjantin'de yaşananları aslında tersten okuyoruz. Halk hükümet sistemindeki değişimleri takip edemiyor değil. Arjantin'de insanlar Milei gelmeden önce o anlamda çoktan liberteryen olmuşlar zaten. Hani Milei diyor ya, ben devlete karşıyım, onu ortadan kaldırmak istiyorum diye. Ha işte Arjantinliler kendi finansal hayatlarında onu yapmış zaten. Kendi devletlerine bakıp ulan senle mi uğraşacağız demişler ve yollarına bakmışlar. Üstelik Milei döneminde bile hala döviz değişimi gibi konularda ciddi anlamda bankalar için sınırlamalar var, devam ediyor. 2025 Nisan'da hükümet büyük ölçüde döviz kontrollerini kaldırdığını, birey ve şirketlerin resmi kurdan serbestçe dolar alıp satabileceğini açıkladı ama hemen sonrasında bankaların kendi döviz pozisyonları ve bireylerin böyle spekülatif işlemlerine yönelik yeni teknik kısıtlar ve takip kuralları getirildi. Şimdi diyeceksiniz ki Milei o zaman finansal af çıkarsın bir kereliğine ve tüm kayıt dışı paralar kaynağı sorulmadan sisteme girebilsin, değil mi? Maalesef Arjantinlilerin buna da güveni yok. Çünkü bu 2017'de yapıldı. O dönemin devlet başkanı Mauricio Macri yaptı bunu. Blanco dediler buna. Yani resmen para aklama yasası çıktı. İşe de yaradı. 80 milyarı Arjantin dışından, 70 milyarı içeride yastık altından, toplamda 150 milyar dolar sisteme girdi. Ama sonra ne oldu? Hükümet değişti. Kısıtlamalar, kontroller geri geldi. Enflasyon fırladı ve sisteme girmiş olan Arjantinliler Bin pişman oldular. Çok zarar ettiler bundan ve tabii ki derslerini aldılar. Şimdi Milei'yi sevseler güvenseler bile acele etmiyorlar. Milei'yi üfleyerek yiyorlar anlayacağınız. Bu süreç sırasında paralarını değeri Amerikan dolarına sabitlenmiş olan kripto para birimi USDT'de falan tutuyorlar. Yani Arjantin halkı bir gecede liberteryen olmadı. Milei için böyle Allah Allah nereden çıktı bu adam ya? Arjantin'de liberteryenler mi varmış diye bakılıyor. Arjantin halkı kendi devletleriyle mümkün mertebede tüm temas noktalarını kesmişti zaten. Milei devleti ortadan kaldıracağım, Merkez Bankası'nı kapatacağım, pesoyu iptal edeceğim falan dediğinde Arjantinliler o kadar panik olmuyorlar. İyi kapat diyorlar. Çünkü zaten uzun süredir devletsiz şekilde kendi başlarının çaresine bakıyorlar. Javier Milei işte bunun bir sonucu. Liberteryen Milei Arjantinlileri liberteryen yapmıyor. De facto liberteryen olmak zorunda kalmış olan Arjantinliler Arjantin devletini de liberteryen hale getiriyorlar. Şimdi anladınız mı ne oluyor Arjantin'de? Peki tüm bu durumun ortaya çıkardığı esas ironiyi görebiliyor musunuz? Milei'nin Arjantin'i kurtarabilmesi için ülkesinin uluslararası kredi notu ve yatırım yapılabilirlik algısının yükselmesi şart. Bunun için de devleti minimize etmek isteyen minarşist liberteryen Milei'nin hali hazırda dolar kullanan, bankalarla iş yapmayan, kayıt dışı çalışan ve bu nedenle de aslında oldukça az vergi ödeyerek liberteryen şekilde yaşayan Arjantinlileri tekrar devletin kontrol edebildiği, gözlemleyebildiği ve düşük de olsa vergilendirebildiği sisteme sokması lazım. Yani Arjantin'in durumu biraz paradoksik ve o yüzden dediğim gibi Milei'nin işi de kolay değil. Gidişatın olumlu olmasına rağmen Arjantin'in devlet olarak kefeni yırtacağı işte bu yüzden pek kesin değil. Ha, Arjantin tamamen düzelebilir mi? Evet. Elbette düzelebilir. İsteyen kafasına koyan her ülke her şeyi yapar dostlarım. Arjantin'de muazzam doğal kaynaklar var bir defa. Eğitimli bir iş gücü var. Küresel piyasalara erişim artık var. Esas mesele hep siyasi istikrar. 2027 yılındaki bir sonraki devlet başkanlığı seçimine kadar işler nasıl gidecek göreceğiz. Eğer Milei gerçekten söz verdiği gibi yolsuzluğa geçit vermez, enflasyonu dizginler ve yatırım çekmeye başlarsa ülke roketler. Başta borsası olmak üzere sisteme para girişi hızlanır. İlk Arjantin videomda Milei'nin yapmak istediği 3 şeyden ve bunları ne kadar yapıp yapamadığından bahsetmiştim, hatırlayacaksınız. O zaman yeterli siyasi çoğunluğu ve gücü yoktu. Resmi dolarizasyonu gerçekleştiremedi. Resmi diyorum çünkü halk zaten dolarize ve devleti de tam istediği kadar küçültemedi ama popüler kalmak istiyordu ve onu becerdi. Ki aslında Arjantin'de bu siyasi istikrar için en önemli unsur ve diğer her şeyden daha zor. Ama meclislerdeki durumu hala ideal değil. Siyasi programına aykırı yasaları engelleyebiliyor olsa da temel yasalar 2.0 denilen paketi geçirip geçiremeyeceği henüz belli değil. Şimdi Aralık ayında Javier Milei bazı yasa paketlerini tekrar zorlayacak. Tam dolarizasyon olacak mı? Dediğim gibi zor çünkü orada bir paradoks söz konusu. Arjantin'in dolarize olabilmesi için önce pesoya olan güvenin artması lazım. Çünkü o pesolarla dolar alınacak. İnsanların peso kullanmaya başlaması lazım öncesinde. Dediğim gibi böyle çok paradoksik, zor bir durum söz konusu Milei için. Bunların dışında yapmak istediği iki ana şey daha var. Çalışma kanunu reformları ve vergi reformları. Çünkü Arjantin'deki mevcut durum şu an tam anlamıyla bir vergi tuzağı. Bir girişimci işçinin brüt maaşına ek olarak sadece sosyal güvenlik katkı payları için %25 civarı bir vergi ödemek zorunda. Doğru duydunuz. Brüt maaşa ek olarak. Ve sıkı durun, bu yüksek vergilere rağmen işçinin emekliliği de garanti değil. Çünkü sistem yıllardır bozuk ve siyasetçiler oluşan emeklilik fonlarını henüz prim bile ödememiş kişilere maaş ödemek için harcayıp durmuşlar. Haliyle Arjantin'de sadece kayıt dışı para değil, aynı zamanda inanılmaz bir kayıt dışı çalışan durumu söz konusu. 46 milyonluk nüfusunun sadece 6,5 milyonu, yani %13'ü özel sektörde çalışıyor gözüküyor. %50'si kayıt dışı çünkü aksi işverene aşırı maliyetli. Geri kalan iş gücü de memurlar zaten. Ayrıca ülkede 3400 tane sendika ve federasyon var. 3400 nedir ya? Bizim nüfusumuz adamların iki katı. Türkiye'de toplasanız tüm sendikalar, federasyonlar 400'ü bulmaz. Arjantin'deki sektörel anlaşmaların %95'i toplu pazarlıkla yapılırken sadece %5'i doğrudan işçi ve işveren arasında gerçekleşiyor. Sendikalar hükümetin böyle dördüncü kolu gibi. Katı, genel ve güncelliğini yitirmiş anlaşmalar yasal işe alım sürecini bürokratik bir kabusa çeviriyor. Sistem üretken olan ve olmayan işçi arasında ayrım yapmıyor. Bu şekilde Arjantin'in kendi içinde de dünyayla da rekabet konusunda hiçbir şansı yok. İkinci mesele de dediğim gibi vergi reformları. Milei'nin önerisi sadece vergileri düşürmek değil. Bu vergilerin belirlenme şeklini de değiştirmek istiyor. Bir hedefi eyaletler arası vergi rekabeti yaratmak. Bu şekilde daha yüksek vergi ve daha çok hizmet isteyenler buna göre seçim yapabilsin diyor Milei. Bir tür kurnazlık ediyor. Aslında bunun asıl adı serbest ticaret bölgeleri oluşturmak. Kimse kolay kolay yaşadığı şehri değiştirmez çünkü. Ama şirketler bu tür bölgeleri tercih etmeye başlarlar. Bu da Arjantin'in coğrafi olarak kademe kademe alıştıra alıştıra değişmesini, dönüşmesini sağlar. Nitekim Çin de aynen bunu yapmıştı. Daha fazla uzatmayayım. Özetle hedefler doğru görünse de Milei'nin sonuç alıp alamayacağını söylemek için hala biraz erken. Ben şahsen Milei'nin politikalarını beğenen biriyim. Her konuda doğru bulduğum, her konuda desteklediğim bir figür değil kendisi. Gerek Gazze konusundaki pozisyonu, gerek işte kürtaj meselesine bakışı, gerekse aşırı sert ve kutuplaştırıcı üslubu ile birçok hususta hataları, eksikleri olduğunu düşünüyorum ama yine de Arjantin için doğru seçim. Devleti küçültme hedefini de doğru buluyorum ancak 21. yüzyılın en büyük sorunu olan popülizmden toplumu ancak bazı köklü kurumsal yapıların koruyabileceği gerçeğine Liberteryenler pek aldırış etmiyorlar. O nedenle ne pahasına olursa olsun bir takım kurumların ayakta tutulması ve desteklenmesi gerektiğine inanıyorum. Yani Milei'ye kadar minarşist yaklaşmıyorum ama düşük vergi, az devlet, çok özgürlük ve temel haklar, güvenceler, bunlar benim de dünyada ve Türkiye'de daha fazla görmek isteyeceğim unsurlar. Lütfen siz de Arjantin'e ve Milei'ye ilişkin düşüncelerinizi yorumlara yazın. Ve bunlar Türkiye'de de uygulanabilir mi? Konuşalım, tartışalım. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Ciao.